Dur.
Hadi karnımız acıktı getirin. Anası.
Kız senin kına şey videonu izliyor, önden oturuyor ya.
Hadi bak karnımız acıktı getirin yemek.
Başlattın mı? Bak şimdi. Gel. Beni takip et Enes. Dur.
E kurban oldum. E, Hülya'yı biz buraya bayrama getiriyor.
Dur bir. Dur bir.
Ortadakiler ne? Etme kurban oldum. Ben senin ananı babanı mı besleyeceğim? Ben senin kardeşin kızını mı besleyeceğim?
Anne dayımın annesi olmasa Rozi ile Seniha mutlaka vardı.
Hadi. Oyunculara kendimi göstereceğim.
Abisinin iki kızı.
Seni takip ediyorum.
Onlar mutlaka vardı.
Bedrooms'a gideyim mi?
Evde zaten yatacak yer yok Şeyma.
Rozi Şeyma e, amcam kızı gibi sahiplenmişti. Bir oda onundu, çeyiz yapıyordu.
Ha, cehiz ediyordu He.
Kız sürekli yani e, artık anası babası şeyli böyle tatile gidiyordu oraya.
Hı. Hı. Gel.
Sürekli bunların evinde odası vardı.
Şey sen bunu aç, bunun içine.
Hülya ona tencere alıyordu ufaktan
Aç bunun içine.
Amcam
çeyiz yapıyordu.
Açayım ben de.
gelmese o yapamazlar tabii.
Yok amca amca ona şey, onu şeye aldıydı.
Tamam içine gir. Diğer köşesine geç.
Rozi bildiğin şey gibi kullanıyordu. Ha, evi temizliyordu Rozi güzel de yapıyordu.
Heh, öyle. Enes oraya böyle düdük çalar gibi çok böyle duvara yaslan.
Yani he yardımcı gibi aynen öyle düşün.
Yani hep hep durmadan yaslan, durmadan yaslan.
Yapıyordu çocuklara bakıyordu o kızın zamanında Rozi.
Anladın mı? Hı. Yaslanıyor mu?
Yani bildiğin bakıcı tutmuştu.
Ben seni şimdi baklımsa iteceğim birazdan.
Sadece bunlar da onun okul masrafını karşılıyordu.
Bak bak.
Giyim falan.
İt.
Bak buraya geldiğimde Rozi'nin kapıda bir tane şey ayakkabı bulamazdım.
İt kendini, hala it it. Ben düştüm, böyle düştüm.
Rozi Seniha.
İttirsene kendini şeye doğru ver.
O sen Semiha mı neyse o pek gelmez.
Neye?
Rozi her zaman gelirdi.
İttiriyor.
Rozi onların
Ver be. Yanlış yere ittirmiyorsundur umarım.
Kurban olayım sana. Kardeşler bile gelmez.
Öyle mi? Şöyle ittir. Şöyle şu tarafa.
Yok şey kardeşin
Kapatma. Niye öyle dar alan yapıyorsun? Heh öyle. Öyle ittir kendini. Ben şimdi seni baklımsa düşüreceğim.
Ben
Hayır.
çeçeklerine eşya çekiyorlar.
Bana vuruyorsun.
geçen ay şey e, bizim Asubayların Balıkesir'e gittiler.
O yüzden gidemiyorum. Gitmen lazım.
Eşyaları Erzurum'dan buraya getirdiler.
Dur. Yana kay.
Bir artı bir ev tuttular orada.
Dayın, dayın ailesi de mi öyle? Gelinin ailesi.
Elif oradan evi yüklemişler
Tam tersi yapalım biz.
Hangisi o?
Erzurum'dan.
Benim bildiğim o yengesi var ya Urfa'dan getiren.
Sen çık.
E, şeyden Erzurum'dan eşyaları yüklemişler anne geri e, eşyalar şey büyük eşyaları Sorgun'da anneannesinin evine yıktılar dayı orada yer yok diye.
He.
Yengemin kullanabileceklerini eve yıktılar.
O, onun eşyası yengengile mi geldi?
Evet, Balıkesir'e bir artı bir ev tuttular eğitim bitene kadar eşyalar taşınmasın, diye.
At. Aha düştüm. Nasıl düşüyor?
He.
Oradan ev yüklediler, geri bizim de ev, şey, eşyaları yıkmaya geldiler.
Dur sende oyun kayıtları var. Yok. Ay ayarlar var bir.
Babası, annesi, kardeşi. Bayrama gelir Remziye, illa kardeşler gelmeye gelir.
Dur seni bulayım. Aa, sen de şuradasın herhalde.
Dört tane mi beş tane erkek kardeşi var.
Dur bir.
İlla gelir.
He,
Ben dur.
Erkekler gelmese küçük gelirdi.
Remziye'ydi adı. Doğru.
Abla dur
Erkekler gelmese kardeşi
Niye acaba adetleri mi?
bekle. Abla. <laughs> Sen de koşuyorsun. Sen de sen de dur.
He, ne adet?
Ya abla dur.
Uy, gerçekten
Enes kendini bir şey sanıyorsun dediğim tam olarak bu.
Anne mesela şey bayramda yengemi ararım.
Abla.
Bir tane erkek çocuğu açıyor.
Aa senin adımlarını gördüm. Adımlarını şuradan adım atmışsın.
Yengem aradı. Ne diyor abla diyor sen diyor Sena halanın diyor kızısın diyor.
Sen daha açıyorum.
<laughs> Biliyor yani kim olduğumuzu.
Ayrıca. Al şuradan.
O kadar çok sık gidip geliyor.
Şuradan. Oradan.
Şey diyor, e, Müyesser yenge diyor şey diyor,
Canım benim canım.
Yani öyle bayramı yalnız gelme şeyi yok öyle.
Gel gel. Gel, gel ben sana çıkışı göstereyim.
Başka Çıkışa gerek yok.
Emoji var mı? Gel. Yok. Bak.
Çıkışa.
Yok, burada bir sandık var bir tek.
Çıkışa gerek yok.
Yani işte mesela benim bir hafta
Bak yüzde
Tamam.
kaldım.
gel bir gel.
Çıkışa gerek yok.
Anne bir gün iki gün kalır, üçüncü gün giderler.
Niye? Ah, ay köyüne gitmeyelim lütfen.
Ama illa gelirler işte.
Dur dur. Ama çıkışa gitmeyelim.
Ya niye?
Gel.
Gel Backrooms'u gezelim.
Şey, kaynıyor ya.
Abla buraya girilmenin bir yolu var.
Kaynıyor kaynıyor.
Beta beta şeyde beta yedide giriliyordu.
Nereye? Ses geçirmiyor değil mi o kayıt?
Onlar gitti, deprem oldu zaten.
Gözü beyinsizim.
Ben miyim bu? Ben miyim bu?
Benim.
O, o, o zaman yedi beş geriye çıkartıyor tarihi.
Bak şimdi.
Ne?
Enes hadi fotoğraf modundan çık.
Bak şimdi.
Fotoğraf modundan çık, bir şeyleri kaybediyorsun.
Bir. Ya abla ama ya.
Bak ama sen sen bir dakika.
Ya öyle değil.
Gelme.
Düşüş bir.
İyiyim, ben çıkıyorum.
Ya anne.
Bakayım vurma.
Ya dur. Ya gel çıkışı bulacağız bir gel. Sen abla ikimiz de yarışacağız. Kim bulacak?
Hadi gel saklambaç oynayalım.
Aa, siyah ayıyı gördüm. Biz sen say, sen başlattın.
Ne?
Sen sayacaksın.
Hayır.
Ama sen başlattın.
Aman oynamıyorum be.
Ya sen başlattın.
Ya ayı köyünde oynayacağız.
Hayır. Ya abla ilk burada bir tur oynayacağız sana biz.
Ya burada hani ne hangi nesne var? Nasıl saklanak?
Yo var.
İsimlerimiz görünüyor. Tamam ben saklanıyorum.
Yo abla bak eşya olunca gözükmüyor. Bak şimdi benim ismimi görüyorsun değil mi? Benim ismimi görüyorsun değil mi? Nerede?
Evet. Bak oradasın.
Aha.
<gasps> Gördün mü? Benim üzerime doğru koşuyordu.
Ama olmaz yani.
Bak oradayım ya. Şimdi dur eşya olayım.
Tamam, yağlama yapar sana.
Dur nerede eşya?
Ne ne diyor?
Aa, ismin kayboluyor.
Abla.
Aa, bu mantıklıymış ha. Hadi tamam.
Ne yapıyor orada?
Saklan. Hadi git. Git.
Tamam. Dur abla.
Hadi sayma modu yerisi nerede?
Ne yaptı ki ben kaçırdım?
Bağırıyordu, ben de gittim orada bağırdım.
Dur nerede?
Bu mu?
Hı.
Sayıyorum hadi.
Sanki kilitledim abla. Sen gel. Sen gelsene.
Saydım Enes.
Bir kez daha say.
Dikkatli izle. Yavaş dönmüyor. Aşırı hızlı.
Ay dur ben de yanlışlıkla saymaya tıkladım.
He söyle.
Tamam sayıyorum.
Tamam.
iki, üç, dört, beş.
Seni yendim.
Savunma nadosu olduğuna güvenemem. Saldırıya devam etmem yanlış.
Artık siyah ayı.
Hadi ebesin bana ne?
Ay ama nasıl?
Hadi sayıyorum.
Sert olmasına gerek yok.
Abla nasıl korktu?
Dayanıklılık modunun özelliklerini hatırlamak lazım.
Bir, iki,
Dayanıklılık modunun özellikleri mi?
hadi sayıyorum.
Ben sayıyorum ya.
Sen mi sayıyorsun?
Evet.
Şöyle güzel güzel abur cubur oynasın muhakkak.
Rolando, bu arkadaşlar seni görmeye geldi.
Tamam bekle o zaman.
Bakıyorum da ünlü olmuşsun.
Sayma tamam mı? Ben bilmiyordum. Sayıyor musun?
Hı.
Aa,
Uydurma Enes, git bir tane köşeye.
Ne tamam ya.
uzun zaman Rolando
Ya bir git.
O zaman şöyle duralım böyle.
dayanıklılığı
Tamam.
Bir kameramız küçük.
Ver telefonunu.
rahatsız etmemeliydim.
Ya dur.
Affedersin, rahatsız ettim.
Bana ne?
Başkasıyla karıştırdım.
Kamera modunda değilsin değil mi?
Yok değilim.
Hadi gitmemiz gerek.
Bunu denemek istediğini biliyorum.
Tamam Enes telefonu verir misin? Adil olsun.
O zaman gidip denemelisin.
Yatıracağım ben.
Bekle.
Oraya.
Saklanacağım. Ben saklandıktan sonra telefonu sana veririm.
Umarım bu sana Ada seni bekliyor.
Hangisi?
Ben, ben de sana öyle yaptım.
Tamam yaparsın.
Bir arabayla veriyorsa diyor.
Bekle ben bir saklanayım.
Açmaz dayı açmaz. Kızlar çalıştıysa açmaz. Açmaz. Açmaz.
Şu an labirent gibi koşuyorum.
Harika. Hiper boyutlu Nado oyuncusu olduğunu da kim bilir? Belki dini bile geçersin.
Dur bir tane nesne seçeyim.
Bakın şu oraya varsaydı. Yapmaz bunlar. Trampolin getir de şeyle basayım ben de yere gideceğim dururlar.
Rahat Dayanıklılık moduna geçse ve merkezi ele geçirse
Bir şey yaramaz. Rahat Çektiremediğim çektiremediğim
Şu an bir tane kılık seçiyorum da hiç güzel değiller.
Neden savunma nadosunun merkezini ele geçirmek istiyorsun?
Backrooms'un kılıkları böyle.
Araba olsa arabayla gider gider de motor şeyde.
Evet ama hiç güzel değil. Heh, bekle.
Haydi.
Araba yok.
Coco Fanta'ya.
Dayanıklılık nadosuna bakabilirsin. Belki işine yarar.
Uyuyorsun sen zaten. Uyuyorsun, bekle.
Kendimi izleyeceğim. Uyuyor muyum?
Uyumuyorum ki.
Ben bırakın ben oldum gelin ben oldum gelin.
Uyum, uyumuyorum. Aa, Backrooms'un kafam Backrooms'un çıkışına, ay Backrooms'un e, duvarına çıkmış.
Ben doldurayım da bir şeysini çıkartsın ben doldurayım. Şey
Bak.
He. Öyle Backrooms içinde Backrooms'a gidebilir misin acaba?
Ablamın iki Backrooms yok dünyada.
Dur gerçek.
Aa, aa, ablacığım burada da mı para var?
Hı. Hadi al.
Hiper boyutlu ortamı açmak o kadar da kolay değil.
Mis.
Açmadan önce nano gücünü bulman gerekiyor.
Allah.
Dahası da var. Mesela ben tüm hiper boyutlu oldum.
Seni bulmak kolay. Kolay. Uyandım.
Onları sabahla çay kaldırayım bir şey diyeyim ha.
Bura açık değil.
Keşke yağmur yağsa. Bir damla yağmur yeter.
Ben fotoğraf moduna girip senin orada
Yağmur, yağmur, ah yağmur. Hmm, bir faydası yok.
Dur seni içeri sıkıcı.
Bu sefer ne oldu?
Bana asla vuramazsın.
Vazgeçiyorum.
Gel. Gel çıkışı arayalım. İkimiz de bir tur oynadık.
Hadi ayı köyüne dönelim.
Ya hayır.
Kalp atışı nasıl hissedilir biliyor musun?
Kim kim daha hızlı bulacak? Abla. Challenge.
Hadi gel aynı yere gelelim, öyle bulalım.
Kalbin ritmi hayatın ritmine benzer.
Bekle, gel yanıma.
Hayatın ritmine göre dans etmek.
Gel yanıma.
Ben sen benim yanıma gel.
Nabız gücünü bulmanın tek yolu bu.
Tamam, burada başlayalım.
Bir şey
Gel.
Bir, iki, üç.
çekilip bir oluyor.
Beni takip edeyim deme.
Değişken de diyorum niye açmıyorsun anne? Yok ben yuvarlıyorum, ben şey dedim ki. Açarım dayı açarım. Çoluk çocuk gitti miydi açarım. Çoluk çocuk takılıyordu şey topladım hadi.
Senin ismin çok yakın. Aa, gördüm seni. Bir aynı yerden geçsene.
Aha buldum.
Hani? Dur ben ben de buldum. Dur geliyor.
Düşeceğim.
Bana gel.
Düştüm. Aa düşemedim.
Şaka.
Düştüm.
Görebileceksin. Hadi başlayalım.
Ne var lan?
Gösterime hazırlansan iyi olur.
Çok da güzel buldum ha. <laughs>
Daha hiper boyutlu ortamı açmayı öğrenmedim.
Keşke seni takip etseydim gizlice.
Şimdi sana dans adımlarımı göstereyim.
No.
Ben sen prosun diye ben kazanmam diye düşünmüştüm ama sonuç. Ortada sonuç.
Gel. Şimdi benim dediğim. on bir dakika oldu abla. Gel.
Tamam kapat. Bir tane short videosu için bir şey çek.
Ya dur bir.
Geldim.
Gel maç yapıyoruz.
Ne var lan?
Aa.
Hı. Nasıl?
Bilmem ki.
Bir şeye bakacağım. Bir bak.
Ah geldim.
Nasıl?
Aa, sen öldün, yok oldun. Gel sen bana zorbalık yapacaksın.
Ben buradayım çünkü.
Sen bana zorbalık yapacaksın ama kılık kıyafet değiştirmem lazım.
E ben hareket etmiyorum. Burada bak.
Ganimet kutusu açacağım.
Benim
Ne?
Osman tış, abam tış, tıkkın dış, tıkı tıkı dış,
Gerçekten hiper boyutlu ortamı açtım. Neden dıştan
Abla dur.
tıkkın dış.
görünmüyor ki?
Benim ben dondum. Don.
Sınırsız sevinç.
Heh gördüm. Aa bu en güzelleri.
Kaçmaya mı çalışıyorsun?
Sıradan.
Bir altının kaldı. Bir, bir diyor, bir altının kalmıştı.
Aha sıfır.
İşte bitti.
Dur bir şey alayım.
Bir de bir.
Geliyor. Geliyor. Geliyor.
Gördün mü?
Oy ver.
Geliyor. Dur.
Hız benim özelliğim.
Geliyor. Bak bu benim. Tamam.
Sürekli senin enerjini tüketiyorum. İşte tam zamanı. Hadi fırla şimşekle.
Hadi kapattın, kapat videoyu.
Ben dona kaldım. Ya dur dur. Aha. Ne oldu ya?
Short videosu çekiyoruz.
Ben tekim.
Bekle.
Aha görünmezim.
<laughs> Aa ben geldim.
Ah. Ben sen oldum. Ya ben görünmezim. Benim ekran hareket etmiyor.
Ölmüyorsun sen.
Benim ay yaşlanmış ölmüş.
Fena değil sanırım. Ama daha benim seviyeme ulaşamadın.
Sen çok hızlı doluyor böyle.
Aa sen benden büyüksün. Oha.
Aa geldim ben.
Abla sen benden büyüksün bir bak.
Gel.
Abla bir dur. Bak şimdi.
Ne aynı bu.
Yo bak.
Tamam gördüm. Hadi gel beni takip et.
Abla.
Ne?
Bir gel. Şuranın üstüne çık. Şu blok. Abla.
Hı.
Şu blokun üstüne bir çıksana.
Enes short videosu çekiyoruz.
He?
Short videosu çekeceğiz. Ama anne biz video çekeceğiz, bir şey yapacağız da Enes diyor biraz bekle diyor.
Bir ver bakayım. Bir dakika.
Ya farklı bir video çekeceğiz.
Dur benim çok tuvaletim geldi.
İki dakika.
Koş yap gel.
Anne video, videoyu durdur o zaman. Video var.